Merhaba arkadaşlar. Ben Özel Eğitim Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisi Mehmet Salih Çavur. Bugün sizinle engelli bireylere hayatını kolaylaştırmak amacıyla birkaç tane uygulama tanıtmaya çalışacağız. Siz de mümkün mertebe bu uygulamaları telefonlarınızda bulundurursanız ilerleyen zamanlarda size lazım olacağını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Tohum Otizm Vakfı'nın oluşturduğu uygulamamız. Gördüğünüz gibi şuradan giriş yaptık. Şöyle girişimizi yapalım. Şurada tohum eğitimi yazıyor. Onu tıkladık. Google Play Store'dan indirmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi birden fazla alanı var. Dinle, anla, nesne eşleme, nesne tanıma, vücudumuzu tanıyalım, eylemler olmak üzere. Bunlardan birkaç tanesini beraber sizinle şimdi kısa kısa bir deneyelim. Bakalım ne kadar faydalı bir uygulama. Dinle, anla diyoruz. Bölüm 1'den devam ediyorum. Evet. Kim?
Ayşe kaydıraktan kayıyor. Kim kaydıraktan kayıyor?
Gördüğünüz gibi hikaye anlatıyor ve bizden cevap bekleniyor. Ayşe'ye bastık. Evet, gördüğünüz gibi hikaye anlattıktan sonra sizin basmanızı ve onaylamanızı
Tebrikler. Özge denizde yüzüyor. Kim denizde yüzüyor?
isteyecektir. Denizde kim yüzüyor? Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız gayet güzel bir şekilde çalışıyor.
Tebrikler. Ahmet bahçede top oynuyor. Kim bahçede top oynuyor?
Ne oldu durumuna bakalım.
Araba yolda giderken çöp kutusuna çarptı. Araba yolda giderken ne oldu?
Çöp kutusuna çarptığı eylemine tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi doğru cevap olarak karşımıza geldi.
Tebrikler.
Aslında bu dinlemeyi biraz hızlandıran, aynı zamanda çocuğun daha fazla eylemleri görmesi sağlayan ya da buna entegre ya da konsantre olması sağlayan bir durum olarak karşımıza gelir.
Uygar
Nesne işlemeye bakalım. Hayvanlardan bir başlayalım.
Eşle.
Eşleme nasıl yapıyorum? Birinin üzerine tutup diğerinin üzerine getiriyorum ve ne oldu? Eylemimiz bu şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Meyvelere bakalım.
Eşle.
Evet, eşleme komutu geldi. Meyvemizi aldık. Diğer meyvemizi üzerine koyduk ve eşlememiz tamamlandı arkadaşlar. Yiyeceklerden bakalım.
Eşle.
Salata geldi. Salatanın üzerine diğer salatamızı koyuyoruz ve bize tamam modu geldi arkadaşlar. Nesne tanımaya baktığımızda hayvanları tanıyor muyum?
Köpeği göster.
Köpeği gösterdim. Evet, yıldızımızı aldık.
Ayıyı göster.
Yanlış basalım bir. Bize yanlış yapmamıza izin vermiyor. Ayıya bastıktan sonra bize tamam deyip yeni kısma geçiyor.
Vücudumuzu tanıyalım arkadaşlar. Eşleme, gösterme, yazma. Bir eşleme yapalım bir. Oyunu başlat diyorum. Gözleri aldım. Dudakları aldım. Çeneyi aldım. Kulakları aldım. Alnımızı aldım. Dişlerimizi aldım. Başka neyimiz var? Yanaklarımızı aldık. Burnumuzu aldık ve gırtlağımızı yani boğazımızı aldık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da tamamlandı. Tebrikler yazısını gördünüz. Yazmaya bakalım. Oyunu başlat. Ne bu? Yanak diyorsunuz çocuğa. Sonra tek tek yerleştiriyorsunuz. Zaten aşağıda gördüğünüz gibi onlar da harfleri silik bir şekilde göstermiş.
Yanak.
Hem telaffuzunu kolaylaştırmak hem eşleştirmeyi kolaylaştırmak adına güzel bir çalışma diyebiliriz. Az yazacağız. Gördüğünüz gibi zaten harfler orada belirgin bir şekilde karşımıza geliyor.
Ağız.
Eylemlere bir bakalım arkadaşlar. Kişisel aktivite, kişisel
Pijamalarını giyiyor.
hangi kişi hangi neyi yapıyor ona bakmamız gerekiyor.
Üstünü çıkarıyor.
Önce komutu söylüyor.
Saçlarını tarıyor.
Kimin ne yaptığını söylüyor. Şimdi bize soracak.
Üstünü çıkaran çocuğu göster.
Gösterdim. Evet dedi. Burada bir yanlış yapmaya çalışalım.
Tırnaklarını kesiyor. Deodorant sıkıyor. Duş alıyor. Duş alan çocuğu göster.
Şunu işaretledim. Gördüğünüz gibi tıkladıktan sonra silik hale geliyor. Ta ki siz doğru cevabı verinceye kadar. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.